Tyson Fury'den sonra gelen kişiydi. Ve sonrasında da Alexander Ustinov var. Vladimir Klitschko da arada. Eğer Vladimir Klitschko Anthony Joshua ile maça çıkarsa 26 Kasım'da, o zaman sevgili izleyiciler, Luis Ortiz ile Alexander Ustinov arasında WBA'de bir başka dünya şampiyonluk maçını izleyebiliriz.
Boxing.
Bu arada midesine sert bir darbe aldı.
Stop! Stop!
Devam edemeyeceğini söyler gibi bir görüntü bu.
Was ist los? Schluss! Was ist los?
Bel altı vuruş iddiası mı var?
Feierabend?
Hakemlere danışıyor.
Tschüss!
Ve karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiriyor değerli izleyiciler.
Komm, Schluss, Schluss! Komm!
David Price için bir antrenman maçı oldu bu.
Komm, Feierabend.
Ağır siklette.
Okay?
Ama
Komm, Doktor. Komm da. Okay. Stopp, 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 stopp.
şunu söylemek isterim değerli izleyiciler. İşi gerçekten David Price'ın bu ağır sikletler, bu saydığım isimler arasında bayağı bir zor.
TKO.
David Price IBF'de 12. sırada Joshua'nın federasyonunda, WBO'da ise 11. durumda. WBA ve WBC'de ilk 15'te yok. İşte bakın bu darbeler sonrasında Ivica Perkovic, Hırvat boksör, pes etti ve maçı bıraktı.
3 dana pre.